Oradan da düşmezsin ya. <laughs> Orada en düz yol. Düz yol ya. Ak git.
Dümdüz zeminde gidiyorsun. Yol yok, bir şey yok. Hava ya. Ak git ya. Ak git.
<chuckles> Hadi. <chuckles>
Atıyorum. Hazır mısın?
Ya işte ben de oraya gidip gelmesem bütün her şeyi ben açıyorum.
Ben de çivi atmayayım o zaman.
Yolları ben açıyorum.
Ben de çivi atmayayım o zaman. Gidemezsin ki.
Değil mi?
Sihirli çivim var benim. Ya. Hadi olacak inşallah. Bence olacak. Güveniyorum ben sana. Hadi. 1, 2, 3.
Basayım mı basmayayım? <chuckles>
Bas bas. Sen şimdi nane yedin.
Niye?
<laughs> Baksana.
Tüm egzersizleri ben yapıyorum.
Cody, don't screw this up.
Ne yapacağım?
Şunu ben bir yere sabitleyeceğim. Dur gitme dedim ve gitti. Bunu o zaman buraya sabitleyeceğim. Evet. Bunu da buraya. Ha. Hayır hayır hayır. Orada duracaksın. Ben çekeceğim. O düştükten sonra bekle. Bekle.
Sarı şeyi yapmam lazım.
Dur vuracağım. Hep tuşları unutuyorum, karıştırıyorum.
Bir daha buraya yapacaksın.
Şunu vursam ne olur?
Buraya yapmam lazım.
Başarabilirsin.
Tabii.
Atla. Olur. <laughs>
Tabii sen orada otur ama.
Oo, lütfen ben de burada efor sarf ediyorum. Çivi atıyorum.
Ben yanlış attın çivileri. Ben nasıl gideceğim öyle?
Ben mi yanlış attım?
Hı.
Yapamıyorum demiyor, sen yanlış attın diyor.
Yalnız
Al. Çiviyi çektim, hadi bakayım. Bunun köşesine atayım. Tepesine doğru biraz.
olay şey dönerken diğerine atlayabilmem lazım.
Tamam.
<clears throat> Niye yapamıyorum?
Hadi.
Atacağım.
Bekle.
At.
One eternity later.
<laughs> Tersi oldu biraz ama attım. <laughs> Atla üstüne.
Olmaz.
Tamam, bekle. Git. İşte bu. Ne olur düşme şu. Dur, sakin vur, sinirli. Sinirli reis.
Evet öyleyim. Sana
Aha, 3 çivim oldu.
benim sayemde.
Bunlar beni keser burada.
Yo, ben ne yapacağım?
Yok, benim yapacağım bir şey var bu sefer. Anam. Dur bir dur. Zıplat. Zıplat.
Geldiği gibi git. Git.
Heh.
Şimdi
Oo. Yine uçuyan. Tazmanya canavarı, hazır mısın?
ya
Great. Another trust exercise.
What? You think I'm gonna miss?
I hope not.
Hı? Iskalayacağımı mı düşünüyorsun? Hı? Şunu çağırayım. Dur. Dur bir saniye, çözmem lazım burayı. Bu ne?
alttakine
Bu yukarı. Ne yapsam? Bunu yapsam. Aa, dur. Dur dur dur. Şöyle olacak. Bunu çağır. Bunu çağır. Şimdi şuradan maymun gibi zıplayacaksın sağlı solu, tamam mı? Ben önce ileridekini atacağım. Yukarı atacak bu seni muhtemelen. Sonra onu çekip hızlıca buraya atmam lazım benim.
İnşallah.
<laughs> Hazır mısın? 1, 2, 3. Dur, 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 nereye çekeceğim?
Hadi aç. Ay çekme.
Dur, tamam.
Çek.
Ananı. <laughs> Şunu da. Niye gittin oraya? Ya.
Pardon.
Olsun canım. Ben de hata yapıyorum.
Yanlış.
Hazır mısın? Niye çekin? Ya yine gittim, yanlış tuşa bastım ya.
Hadi seni zıplayamıyorum. Çok şey oldu ki.
Ne aldı? Ne aldı? Dur dur. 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 Zıpla.
Hadi.
Heh. Dur bir sakin ol şimdi orada. Bir sakinleş. Şimdi burayı çözmemiz lazım. İlk şunu mu açacağım? Aynen. Bunu açacağım. Dur. Şunu açacağım. Aynen. Şunu çekeyim. Şunu çekeyim. Sonra şu. Geç oraya. Yapma. Oradan da düşmezsin ya. <laughs> <laughs> Orta en düz yol. Düz yol ya. Ak git.
Dümdüz zeminde gidiyorsun. Yol yok, bir şey yok. Hava ya. Ah git ya. Ah git.
Ben şu an açtım ya. Sen düzgün oyna.
Başım ağrıdı.
Ben yapayım orayı.
Yap.
Buradaki tuşları bilmiyorum. WASD zıplıyor. Sadece zıplamaya mı basıyorsun?
İki kere zıplama, iki kere basıyorsun. Diğeri.
Bunlardan beş var.
Zıpla zıpla zıpla. Sonra shift.
Şurayı açmak gerekiyor mu acaba?
Shift neydi? Sol shift. En sonunda.
Emin misin?
Bilmiyorum.
Ben bilmiyorum.
Yapayım mı?
Yapabilecek misin? Yap hadi.
Hayır. Ama kaybedersek.
Ya kaybedersen bir daha yapacağız, ne yapalım. <laughs> Helal.
Oy, yoruldum.
Gel şu camları. Camlar var burada.
Ay çok yoruldum.
Ok var burada. Sakin ol, sakin ol şampiyon.
Ay pardon.
Beni gömdün.
Önüme
Ha bu kadar. Hayır bu kadar gömmek istiyorsan ben atlayayım şuradan ya. Hı, atlayayım ben şuradan.
All right, Cody, could use some extra force here.
Bu ne? Bir sesi var bunun.
düşüyoruz, düşeceğiz.
Hmm. Bu da buranın patronu galiba.
Çöp kutusu mu? Ne yapacağım?
Get that grimy toolbox.
Ne yapacağız?
Hmm.
<laughs> Aa, gölgeleri çıkıyor bak, onlardan kaç.
Gölgelerim.
Gel buradan. Gölge çıkıyor düşeceği yerlere. Ona vuracak. Bekleyeceğiz. Vuracak, tam yukarı çıkarken tekrar bir şey yap. Şuraya sen vuracaksın.
Vur. Vur vur. Vur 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 vur. Hayda. Kaç oradan kaç. Bak düşüyor. Tamam. Şimdi ona vuracaksın.
Çabuk.
Muhtemelen ki sen mi geçeceksin? Dur bakayım. Aynen kendin geçeceksin.
Nasıl geçeceğim?
Onu sonuna kadar kaldır. Sonra koş. Hızlıca koşuyorsun ya koşma tuşundan. Koşacaksın, koşacaksın.
Zıplasana. Ya zıplamadı ya.
<laughs>
İkinci canım bu arada kaybedersem.
Ya o çivisi de bitmiyor bunun.
Ben
İkimizin ölmemesi lazım galiba. Çünkü geçen oyunda öyle eğlenmiştik.
Özgür.
Hı.
Ben nasıl geleceğim?
Bayağı koşarak. Benim burada tutacağım bir şey yok. Senin kendin yapman lazım.
Yapamıyorum. Ya Özgür.
Hızlı koşu tuşun ne senin?
Shift şey işte yapıyorum da yetişemiyorum yine. Şimdi
Bırak koş.
bekle şunu.
Koş. Hah, yaptın işte. Helal.
Burada varmış ya burada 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 bu ne bu ne?
Tamam da ben basamıyorum ki. Benim çekicim mi var? Aa, zıplama yapabiliyor muyum ona? Dur bakayım. Ölme. Yok.
Şimdi ne yapacağız?
Bilmiyorum ya, oradan karşıya zıplayacağız. Ha, ok var. Yeni gördüm anasını. Kaç saattir buradayım.
Ya nasıl geçeceğiz?
Böyle. İki zıpla ileri. Bu ne? Bizim evde maşallah yani.
Bu ne? Özgür bu ne?
Bilsem. <laughs> Özgür bu ne diyor? <laughs> Bilsem.
Ya ha.
Ana. Ölme. <laughs> Olur. Olur öyle.
<clears throat> Yapamıyorum.
Mesnevi'den ders aldım. Ben yine öldüm.
Yapamayacağız.
Hayır yapacağız. <laughs> Deyip gitmem.
Yaptım. Yaptım. Ya sıçacağım da çivi ağırlığını da.
Ben de geldim. Oh. Ha, çivisi de bitmiyor pezevengin. Bu ne? Buna bas bakayım. Beni atacaksın. At bakayım beni. Nereye gidiyorum?
Neden?
Sen Allah'a emanet. E nasıl geleceğim buraya? Ya bir dur aslanım ya.
Buldum.
Buldum. Zıplat onu.
Aha tamam, ben de onu bulmuştum sana.
Anasını. Sen orada durmayacaksın. Aşağı git.
Hmm,
Aşağıdan. Hah. Tamam şimdi gel.
nasıl geleceğim?
Yandan zıpla kutuya.
Senin çivine de yetişmez ki burada.
Yetişir.
Yetişmiyor.
O zaman daha aşağı yapayım. Tamam.
Senin çivine var ya ben.
Çivisi de bitmiyor ya. Alet çantasına ne çok şey koymuşsun be hanım.
Hı hı. Ya yeniden mi geleceğim ya?
Artık gel ne olur.
<laughs>
Ne olur ne olur ne olur. Kendini bana ver. <laughs> Sana tam diyecektim ki üzerine geliyor görmüyor musun çiviler?
Ölme, ölme Özgür, ölme. Şimdi tüm incini şu çınlardan çıkar. Heh. Heh. <laughs>
Yeter çivimi de sana da ya. Geliyor.
Vur bakayım şuna.
Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Ben seni nasıl alacağım? Buldum. Vur. Şunu da yenelim de.
Hı. Aha. Çok çirkin.
Hı hı.
Bizim evimiz ne böyle?
Ellere kollara bak.
Ne yapacağız?
Hı. Ne?
Böyle.
Oha. Aha. Şu sarı yerler artık bak öğren. Maria git. Git git git. Oradan değil kız.
Nasıl? Nerede?
Şu çivi attım yerden yol yaptım bak.
Ha. Eli geldiğinde zıpla.
Ne attı? Ne attı? Ya oğlum çivine de şimdi.
Eli.
<laughs>
Eli gelecek birazdan zıpla.
Ben zıplayınca niye olmuyor?
Hadi hadi.
Aha vur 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 vur. Vur vur vur. Yey. Ya ne oldu aslanım?
Bana geliyor. Öldü.
Kürekle aldı seni yeminle. <laughs>
Bir tane daha kaldı. Yaparız hadi.
Yok canım. Senin silahın varsa bizim de var. Aslanım. Hı?
Eli kaçıyor.
Elinden gelen ardına koyma yavrum.
Ölürse bizi
<laughs> Yer kalmayacak aslanım. Ananı.
Ölme.
Ben yine yanlış bir cümle kurdum galiba. <laughs> Neredeyiz? Nerede kaldım? Geliyor geliyor geliyor.
El gelecek zıpla.
Oo.
Hadi.
Ben zıplamayı beceremiyorum cidden.
Ay.
Sen de beceremiyormuşsun. <laughs>
Hadi. Ya.
Ya ben bıktım ki. Hayır hayır. Geliyor yine.
Ya ya ya. <laughs> Ya bir dur. Ne olur bir dur. Bununla konuşabiliriz. <laughs>
Hayır. Ölme.
Konuşup anlaşabiliriz.
Geliyor. Eli gelecek. Zıpla.
Benim canım. Ya ben onu yapamıyorum. Aha yaptım.
Hadi.
Hadi yaparsın. Aferin. Vur vur vur. Parçala onu. İşte bu.
Yes.
Ya aslanım. Hı?
Yine aldı beni ya. Uy. Ah, yes.
Ya.
Vurman gerekiyor galiba. İçine bomba gir.
Tamam vurayım da. Vuruş şeyim yok ki buradan.
Kolu var sarı. Kolu sarı.
Nereye bu? Ne yapacağız bunu? <laughs> Bu tokat atıyor. <laughs> Ruh hastası yemin ediyorum.
Aha.
Aha. Oha.
Şey fırlattı, vur vur.
Bu çok iyiydi yalnız ha.
Anladım.
Ama bir şey diyeceğim.
Hmm.
Bu saçma olmuş ki. Normalde tekte vuruyorum onları. Aha. Şimdi bir de bu geldi.
Özgür. Özgür.
<laughs> Yer kalmadı be.
Aha. Ben gittim.
Maria yer kalmadı.
Allah Allah. Kolu geldiğinde yapmamız lazım. Son şansım.
Bence de son bu yani. Yer kalmadı artık.
Özgür. Bir
Nereye geliyorsun daha? Dur. Dur dur. Diril diril diril. Heh. Yolla beni.
vur vur. Adam. Hadi.
Ya bir şey diyeceğim. Bu çok saçma olmuş. Normalde bir kere vurunca patlıyor.
Sık.
<laughs> Gerçi yok. <clears throat> Ölürsem hakkını helal et.
Ha geliyor.
Sinek vuruyor sanki.
Tam onu diyecek. Hay altıma yapacağım.
Heh. Çabuk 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 çabuk. Ne oldu?
Özgür ne yaptı?
Ne mi yaptım? Ben üstündeydim.
<clears throat>
Ne oldu?
Yes.
Oh.
Çok stresli.
Bunda ben de stres oldum. Yer kalmadı. <laughs> Bir de sinek gibi avlamaya çalışıyor bizi.
Hoppala.
Özgürlüklerine kavuştular.
Yes, I'm ready. I'm so ready for this.
Aha. Artık çekisiz kalacaksın.
Ya.
Habitiye'ye benziyor. <laughs>
Dedim işte.
Woohoo! I feel brand new!
Seni de çivili.
Look at me! I'm whole! I'm whole! You saved us from that rust and toolbox!
Oyundaki her şey çok saçma. Oynaması çok zevkli.
Thank you, May. You are a true hero!
Evet.
Oh, thank you, Hammer.
Hey, what about me? Huh? I this too.
<laughs>
Where's my hero love? Did you see that explosion?
Yo, daha çok ben yaptım.
Anyway, we still have to get to Rose.
Anyway.
Oh, of course, of course! Sebastian, can you help him out? They have to get to the other side.
Testere olmaz abi ne olur. Sabahtır bize.
Flexible.
Step on board.
Really?
Okay, you sure?
Come on, it's safe.
Okay. Ooh.
This doesn't feel safe. I'm not sure.
Bu mu güven?
Just relax.
Okay.
Don't worry, he's very precise.
Bye.
Sebastian, sling it!
Sebastian kökle kazığı.
<laughs> Part 2'de görüşmek üzere.
Oh no! She's leaving!
Rose, wait! We need your help!
It's us! Mum and Dad! Don't close the door!
No, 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 no! Help us out! Rose!
Rose da 2 saattir orada ne yapıyor?
Oh, you've locked in, you idiots!
Değil mi?
Now we're stuck in here!
Stuckness is a mental construct. If you stare at the closed door, you will miss the one that's open.
Okay, FYI, there is only one door in this shed.
And one window.
Good thinking, man! Woo! Let's go to the window. Woo!
Hook is out of his mind, okay?